Nasıl oldum?
Çok güzel oldun kız. Kulağa da bir çiçek mi taksak?
Abla ne çiçeği?
Kız çiçek işte. Seversin sen de.
Dışarı eğlenmeye gidiyor Gülnaz. Hiç yakışır mı bu kılığa çiçek?
Aman anasına bak kızını al. Zevkiniz yok sizin be.
Neyse. Hadi ben çıkıyorum, Levent'i bekletmeyeyim.
Dur dur dur. Parfüm sıkmadık.
Acık da bana sıksana Sahibe Hanım. Ha.
Tamam.
Ne öyle iki kere fıs fıs? Ver bakayım. Ha. Güzelmiş.
Hadi ben çıktım.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Bahar Hanım geldi. Haber vermemi istediler.
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam.
Ben hazırım.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Müzikle aran nasıl?
İyi diyebilirim. Ama Murat Bey'in yanında çalışmaya başladığımdan beri daha da iyi oldu. İtiraf edeyim, onun hazırladığı ders notlarını bile sık sık okuyorum. <laughs>
Gizli bir öğrencin daha varmış.
Murat'la çalışmak zordur derler.
Benim için değil. Şimdilik her şey yolunda gidiyor.
Henüz sana kızıp bağırmadı yani.
Henüz değil. Ama ilerleyen günlerde ne olacağını bilemeyiz tabii.
Öyle bir şey olacağını sanmıyorum Bahar.
Olsa bile Murat bence yapacağın bir iki ufak hatayı görmezden gelebilir. Senin gibi birini kaçırmak istemez. Değil mi?
Benim zaten hiçbir yere kaçmaya niyetim yok. Kovulmadığım sürece Murat Bey'in yanındayım.
O halde bu ilişki epey süreceğe benzer. Sağlığınıza.
Sağlığınıza.
Bu ünlü manken değil mi? Hani yeni ayrıldı sevgilisinden. Sevgilisi de futbolcuydu.
Evet o.
Buraya hep böyle ünlüler mi gelir?
Ünlüler ya da ünlü olmak isteyenler. Yeni evine alışabildin mi?
Alışamadım. Daha bir gün oldu zaten. Neyse ablam geldi, alışırım artık.
Peki ablan hep seninle mi kalacak?
İyi akşamlar Levent Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir fotoğraf alabilir miyiz?
Tabii, buyurun.
Bu gecenin özel bir anlamı var mı?
Olmaz mı? Hasret Hanım'ın albüm anlaşmasını kutluyoruz.
Tebrik ederiz.
Teşekkürler.
Ama sadece bu. Başka bir şey yazmayın lütfen.
Bir fotoğraf daha alabilir miyim? Biraz daha yakın lütfen.
Tabii, tabii.
Daha kaç tane çekeceksiniz?
Tamam, sakin ol biraz.
Yeter ama. Buraya fotoğraf çektirmeye mi geldik?
Arkadaşlar, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.